Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gerçek Brawl Stars'ta görevlerimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi Colt ve toplam on savaşçım var. Şimdi gelin, şimdi girelim görevlerimize, bakalım neler varmış. Şunu şöyle alalım. Arkadaşlar elmas kapmaca var. Ondan sonra soygun var. Bu kadar. Nita var. Poco var. Neyse arkadaşlar bunları yapacağız. O zaman biz şimdiden şeye girelim. Elmas kapmacaya girelim. Colt'la birlikte. Arkadaşlar yirmi iki aboneyim ya. Sizden yirmi iki like istiyorum. yirmi iki. Şarja takarak oynuyorum çünkü şarjım az. Evet. Karşı tarafta da Colt var. İyi. Şimdi, şimdi şöyle gidelim. Bir dakika bir dakika sakin. Ya üf. Tamam tamam sakin, yavaş yavaş. İşte bu. Abi ya nasıl vuramıyorsun ya? Rico alırsın onu, alırsın onu ya. Colt'la bu haritada iyi değilmiş. Bunu anladım. Tamam. Abi abi. Tamam tamam ya. Ultimi saklayacağım Nita'ya. Nita gelince kullanacağım onu. İyi. Abi lan ne oldu ya? Hayır hayır hayır.
Of. Ben başka bir şey alacağım ya. Bir dakika. Daryl, Daryl alalım. Hadi bakalım. Hadi koş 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 koş. Kaç. Uy, iyi kaçmadım mı? Ne yapıyorsun? Ay alırsın alırsın. Abi. Oğlum adam elini... Oğlum vursanıza. Oğlum vursanıza adamlara, vursanıza. Allah Allah. Oğlum alırsın değil mi? Oha yuh. Alamadın ya onu. Uy. Bunun şerefine sizden yirmi like. Abi çok iyi kaçtım. <laughs> Abi Nita'nın canına bakın. Hayır, hayır vur ona. Ona vur. İyi ki sana ona vur dedim ben. Neyse görevlerimiz doluyor. Ne olsun? Lan güzel. Hadi lan.
Son anda. Uf. İyi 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 gidiyoruz. Abi çok iyi lan. Tamam. Bunu da ben aldım. Ah be, keşke Rosa'yı alsaydım. Şu an bir iki yüz ellilik görevimiz bitti. iki yüz doksan geldi. Ah be. doksan jeton eksik. Sizlerle bu görevi bitirene kadar çekerim galiba. Şarjım yeterse eğer. Shelly'yi gördüm orada. Tamam.
Oha, yüz kırk canla kurtuldu arkadaşlar. Görevimiz bitti. Ne geldi? Savaş kutusu. Bir de efsanevi. Oğlum bele de baya yaklaşmış mı? Ama Brawl Pass aramıyorum. Neyse hadi. Büyük kutudan inşallah güzel bir karakter çıkar ya. Hadi. Arkadaşlar burada kesiyorum. Girince ben de gireceğim hemen. Evet arkadaşlar şu an başladık. Hele şükür girebildi. Hayır hayır. Gel lan. Hadi lan. Oğlum Jesse Jesse'ye karşı yapacaktık. Onu benim taret hallederim lan. Ya Barley tabii fırsatı buldu. O Barley ben öldüreceğim, karışmayın. Bak ölürsün. Hayır hayır hayır. Al onları da. Al şunu sus. Nereye kaçıyorsun? Hop aldım. Oğlum bizimki ölüyordu lan. İki savaş daha kazanacağım. Hadi bakayım. Oğlum bir bırakın da Jesse Jesse'ye karşı yapalım ya. Oğlum bıraksanıza. <laughs> Uy, benim taret halletti lan işi. Ne yapıyorsun lan? Aha, aha ben yendim. Vallahi. Arkadaşlar, bu arada Kobra Yusuf'a abone olursanız sevinirim. Kobra Yusuf'a olun sadece. Kobra Yusuf'a gidin abone olun. Çocuk hala altı abone, yedi abone olamadı. Niye? Siz abone olmuyorsunuz. Olmuyorsunuz ya, olun. Bak hep herkesin yorumuna kalp bırakıyorum. Kötü kötü laflar edenlere de hiç kalp bırakmıyorum. Dislike ediyorum. Arkadaşlar bir tane e, çocuk demiş ki Herobrine bölümünde demiş ki çocuk, adam elinden geleni yapmış. Arkadaşlar ben de Herobrine bölümünde elinden gelen her şeye ne kadar yaptım. O Herobrine gerçek değil. Yani elimden gelene kadar yaptım işte. Çocuk doğru söylemiş. Bir tane çocuk da gelmiş diyor ki nah öldürmüşsündür. Ama çocuğa ağzının payını verdim. Ve ona diyen çocuğa dislike, o beni kurtaran çocuğa da kalp ve like attım. Kanala da abone olmayı unutmayın ha. Bak görüyorum ve oldunuz, aferin. Tamam. Seni alırız ya, sana kolay lokmasın. Bu arada. Arkadaşlar bu arada benimle gerçek Brawl Stars'ta oynamak isteyenler gelebilir. Zaten ismi burada görüyorsunuz. Kobra diye var. Ben I D'mi size göstereceğim hemen. Oradan gelebilirsiniz. Gelin birlikte oynayalım. Bir de Nus Brawl'daki I D'mi şimdi göstereceğim. Lan sen orada mıydın? Böyle ölürsün. Uf. Hayır. Al lan. Uf, iyi kurtuldum. Of be.
Şunu da alalım ve büyük kutuyu açalım. Yine bir şey vermedi. Arkadaşlar I D'mi göstereyim. Görüyorsunuz değil mi I D'mi? Şurada. İsterseniz videoyu duraklatıp bakabilirsiniz. Bu Kobra diş var. Görüyorsunuz değil mi? I D'm bu. Bir de videoyu burada durduruyorum. Tamam. Arkadaşlar ben bu arada nasıl Brawl'ı bıraktım. Oynamıyorum artık. Gerçek Brawl Stars oynuyorum kuzenlerimle. Yusuf'a abone olun ha. Çocuk bari bir yedi abone olsun. Lan lan lan. Al şunu. Tamam. Çok iyi. Tamam. Lan adama bak. Uy. Al bakayım şunu sen. Alın onları. Zaten hep Dynamike oynayanlar alıyor. Sonra da ölüyor arkadaşlar. Aa, tabletimi öldürecektin. Nereye kaçıyorsun oğlum? Uf. Yavaş gel, yavaş gel. Uy, seksen canla kurtuldum. seksen canla. Tamam. Arkadaşlar bu arada bro açmama çok az kaldı. Hala görev var. Bakayım. Son iki yüz elli görev kalmış. Neyse on kez şununla girelim. Hesapla neyle girelim hesaplaşmaya? Daryl'la. Arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor. Tamam. Çift çift varmış. Erkek adam tekle oynar oğlum.
Tekrar oynayacağım. Şarjım yüzde bir lan. Bu maçtan sonra kapatıyorum arkadaşlar videoyu. Tamam. Direkt ortaya daldım. Çok iyi. Şunu şöyle alayım. Tamam, çok iyi şu an. Ben de malım seni orada görmeyeceğim. Nereye kaçacaksın? Çek lan. On yük yaptım lan. Kesin en son Nita kaldı sanırım. Bir sözümü bitirebilir miyim? Bak sen çok kaşıdın. Aa, ne oldu? Hadi lan. Git gaza öl. O yeni şey gelmiş. Buna ya nasıl? Ne gelmiş? Bir şey gelmiş. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonunda bu kadardı. Herkese görüşürüz. Bay bay. Kanala alttan abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi sadece yirmi like gelsin yeter. Bir de Kobra Yusuf'a abone olun. Bay bay, görüşürüz. Kanala abone olun.